Değerli izleyenler, Iğdır Nahçıvan doğal gaz boru hattı'nın temeli atıldı. Projeyle Türkiye ve Azerbaycan arasında yeni bir hat kurulacak. Boru hattı tamamlandığında yıllık beş yüz milyon metreküp gaz taşıma kapasitesine sahip olacak.
Nahçıvan Doğal Gaz Boru Hattı projesi Azerbaycan'la enerji alanındaki ortaklığımızı daha da derinleştireceği gibi Avrupa'nın enerji arz güvenliğine de katkı sağlayacaktır.
Iğdır-Nahçıvan doğalgaz boru hattı'nın temeli atıldı. Boru hattı günlük bir buçuk milyon metreküp doğalgaz taşıyacak. Hattın yıllık gaz taşıma kapasitesi beş yüz milyon metreküp. Hat tamamlandığında beş yüz bin nüfuslu Nahçıvan'ın doğalgaz ihtiyacının tamamı Türkiye üzerinden karşılanacak.
Türkiye'nin özellikle bölgesel entegrasyon noktasında ki stratejik hedefleri ve Türkiye'nin gerçekten kardeş ülke olarak ifade ettiği Azerbaycan ve Nahçıvan'ın, yani Azerbaycan'ın bir parçası olan Nahçıvan'ın enerji güvenliği açısından çok önem arz etmesi sebebiyle ayrı bir boyutu var. Türkiye'nin bir dış operasyonu ve dış hamlesi olarak da düşünülebilir. Bu bağlamda da katkıları var.
Proje BOTAŞ ve SOCAR işbirliğiyle gerçekleşecek. Iğdır'dan Nahçıvan Sedere'ye kadar olan Türkiye bölümü yaklaşık seksen beş kilometre uzunluğa sahip. Proje Nahçıvan ekonomisini canlandıracak. Bölgede yeni girişim ve yatırım fırsatlarının önünü açacak. Nahçıvan aynı zamanda Türkiye'nin Türk dünyasına açılan kapısı konumunda. Bu anlamda Türkiye'nin enerjide merkez olma hedefine ulaşmasına da katkı sağlaması bekleniyor.